Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aslı P U B G Mobile yepyeni videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile oynuyoruz. yüz yirmi F P S'de oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz yirmi F P S'e geçtim. Poco X yedi Pro aldım arkadaşlar. Yeni cihazım Poco X yedi Pro ile bugün rakiplerin içinden geçiyoruz. Ee, arkadaşlar çok güzel bir maç olacak olacağına inanıyorum. Abi iyi, uzatmadan maçımıza geçelim arkadaşlar. yüz yirmi F P S çok güzel. Arkadaşlar artık videolar devamlı yükleyeceğiz arkadaşlar. Canlı yayın yapacağım bu videodan sonra. Uzatmadan maçımıza geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, şu şekilde lobimiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sıkıntı çıkacak. Gelsin diyoruz. Siz de bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Siz de bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu arada challenge, challenge'lara başlayacağız. Challenge e, sezonuna başlayalım arkadaşlar yavaştan. Challenge'ları yapalım. Siz de istediğiniz challenge'ı bir short videoma veya bir reels videoma yazmayı unutmayın efendim diyorum. E, atlayalım. E, yazın, ben sizin yorumunuzu da videoya koyacağım. Kişi var. Senin ben kolunu tutayım ya. Yat lan! Allah belasını versin. <laughs> Arkadaşlar öldük. Biz nereye atladık? Biz buraya atladık değil mi? yedi Pro arkadaşlar, yüz yirmi F P S ile oynuyoruz. Yani çok mutluyuz. Çok mutluyum açıkçası. Siz de bana destek olup beni daha çok mutlu etmek istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup yorum yapmanız yeterli. Olmuyor, yorum yapın. Ben çok mutlu olurum arkadaşlar. Silah çıkıyor mu onun içinden? Vallahi çıkıyor. M dört çıktı. Ver abi M dördü. Ver ver ver. Ver abi ver.
Ne yapalım abi, bir dakika. Ver ver ver. Ben onlar gibi kolsuz değilim, kullanırım o pompalıyı. Diye düşünüyorum hocam. Diye düşünüyorum. Hmm. Top silah çıkmıyor falan diyor. Çıkıyor. Bak buradan çıkıyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bazılarınız çıkmıyor zannediyor galiba. Ben kolsuz değilim dedim kardeşim. Tamam mı? Hadi yürü git şimdi lobine. Bu bir. Ananı avradını. Yat aşağı. Yeter M dört bana. Ben kaçayım abi, kaçayım. Arkadaşlar burada fazla durmaya gerek yok. Ya bu arada bu denizin üstüne gidiyormuş. Şunu da söyleyeyim. Gidiyormuş. Gidiyormuş abi, gidiyormuş, gidiyormuş. Gidiyormuş. Ee, bu arada siz de arkadaşlar e, güncellemeye oldukça iyi tanıtacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, kimse merak etmesin. Gü-, günle-, güncellemeyi ö-, benden, benim sayemde öğrenirsiniz arkadaşlar. Sezon başlamadan Fatih'e kasmak isteyenler güncellemeyi ezber, ezberleteceğim arkadaşlar hepinize. E, Fatih'e kasmak isteyenler benim sayemde olacaktır inşallah diyorum. Efendim biz de kasacağız Fatih'e, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani olursak da olabiliriz inşallah, oluruz yani. İnşallah oluruz.
İnşallah olur arkadaşlar. Siz de like'ları yapıştırın arkadaşlar. Gelsin. Yasnaya gidelim arkadaşlar. Yasnaya sıkıntı çıkmadan Yasnaya gidelim. Orada bayağı kişi vurduk. Bayağı kişi vurduk arkadaşlar. Bayağı kişi vurduk. Ee, beş kişi vurduk ama yani bunların beş kişi de gerçek ve önemli leşlerdi. Abi ben Me- Megatron'u da Transformers'ta almışlar. Orada bir yer adam var galiba. Tık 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 diye sesler geliyor telefondan. Telefondan mı, soğutucudan mı? Anlamadım. Kardeşim videodayım, videodayım. Ee, uzatmadan öbür maçımıza geçelim. Tık tık sesler geldi. O bana birazcık şey geldi. Bir, bir kişi baydık. Dört kişilermiş. Keşke onlara o Yasnaya'ya çekseydim. Yasnaya çekseydim vururdum. Ama işte o streste iki kişi olarak gördüm. Telefondan ses geldi tık tık diye. Herhalde evet, soğutucudan gelmiş. Soğutucudan gelmiş arkadaşlar. Uzatmadan ikinci maçımıza geçelim. Son maçımıza geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, geldik maçımıza. Videonuzdan sesim kesilmiştir büyük ihtimalle. Çünkü mikrofonu açınca oluyor. Çünkü ben şimdi kamerayı açmıyorum. Kamerayı açanlar e, kameradan ses veriyor. Onun için ben kamerayı açmıyorum. Bir telefonu ikinci cihazımız da var ama çok karma karışık. Bilmiyorum nasıl olacak. Bilen maçımıza geçtik. Bu maç inşallah uzun sürer. Uzun sürmezse de yapacak bir şey yok. on dakikalık videoda iyidir. Sıkıntımız yok arkadaşlar. E, editlerken de birazcık kısa sürecektir efendim. Kabin görünümü de şu şekilde. Bilmeyenler için tekrar gösterelim. Direkt atlayacağım abi şuraya.
Bundan sonra da bir yayın patlar hocam. Yayın gider. Ee, ama YouTube'da mı açsam şu an? TikTok ama YouTube'u açalım. Çünkü şimdi YouTube'da daha çok izleyicimiz var. Sabit. Hatta devamlı izleyicilerimiz var. Hepsi geliyor. Abi nasılsın, iyi misin diye hepsine bu videoyu izliyorsanız teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, sonra da TikTok geçeriz. TikTok geçeriz. Arkadaşlar TikTok'ta da e, beni takip edebilirsiniz. Aa, Asit P U B G Mobile. Hepsi küçük arkadaşlar. Oradan beni takip edebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim size. Ee, bir şey TikTok'ta da bana gül mül atarsanız çok sevinirim. Geçen çocuğa bir tane bir, bir, bir jetonluk gül attım. Çocuk çok fazla zannetti. Bu arada öldük. Yapma. Neyse güzel adam vurdu bizi. Öldürdük zaten. Ee, bir tane çocuğa gül attım abi. Direkt oyundan çıktı. Abicim sen niye kavya şey birazcık piro piro hareketlerimiz var. Ne yat lan aşağı. Arkadaşlar Poco almayı öneririm. Reklam değildir. İşte reklam değildir. Ee, Poco X yedi Pro'yu almayı öneririm. Ve yanında soğutucu kesinlikle ama kesinlikle. Ha bu arada soğutucumun sesi geliyorsa çok özür diliyorum arkadaşlar. Nerede o şey lan? Bu son birisi var. Nasıl? Pusan birisi var abi. Nerede bilmiyorum ya. Ne kadar güzel ya. Arkadaşlar yüz yirmi F P S olanlar da yorumlara yaz, şeye çöksün. yüz yirmi F P S diye düşünüyorum. Şimdi Megatron geliyor da. Direkt al abi, al abi.
You carry the honor of the Decepticons.
Tamam.
Decepticons, crush them!
Transformers bize mi gelecek ya? Hayır ya. Arkadaşlar bu arada e, şöyle söyleyeyim. Transformers e, iyi, tamam, güzel, süper de. Yani
Speed is power, and power is mine!
ne bileyim. E, şey adı nedir? Ben hiç kazanmadım bu savaşı. Hiç kazanmadım. Oğlum Danger bize gelecek ya. Ya. En kötü Groza verecek. Oo, ben buradan bir M dört çekeceğim abi. Bir M dört çekelim arkadaşlar. dört yüz on bizde inşallah win alırız. yirmi dört dakika yarım, yani yarım saat bir video yeterlidir arkadaşlar.
Memory is all that remains!
Nereye işaret? Siz de bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız arkada aş aşağıdan like atın. Arkadaşlar bu arada e, takımla oynamamı istiyorsanız like atıp kanala abone olun. Yorumlara da yazın. Takımla oynayayım mı? Yani a, Yasin, kuzenim Yasin falan. Arkadaşlarla oynayalım mı? Yorumlara yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Şöyle seni bir bitirek mi? Hı-hı, şimdi gel bakalım. Optimus.
Prime still breathes. How tedious. Prime, you always arrive late to the party.
Optimus. Optimus nerede? Buradayım. Kaçma. Gel buraya. Gel buraya. Ya niye kaçıyorsun geri zekalı? Engelli ol, engelli. Söyle. Optimus Prime nerede?
Speed is power, and power is mine!
Buradayım. Nerede bana sıkan gittiler?
I am Megatron! Prime still breathes. How tedious. Prime! You always arrive late to the party. Prime! You always arrive late to the party.
Bu hemen kaçıyor abi ya.
Prime! You always arrive late to the party. Prime! You always arrive late to the party.
Hı hı. Ya benim canım az ya. Canım az oğlum benim ya.
The true war begins.
Gel buraya gel. Oğlum bu kullanmayı bilmiyor ki. Ben bunu vururum.
Fight well for an insect. This is not the end. Critical damage, but I still function.
Ha bu da öldü. Çok güzel. Oo! Adam bıçak at, bıçak attı la. Arkadaşlar ben bunu yanına kar bırakır mıyım sence? Bittin lan sen. Bittin oğlum, seni çiğ çiğ yiyeceğim.
Arkadaşlar bakalım ne hangi silah verdi? U M P verdi. Gayet iyi bir silah. Abi Transformers'ı tekrar canlandırmışlar ya. Bu adam ne böyle lan? Oha. Adama bak. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <laughs> bıçağımızı yedik ama bir şey söyleyeceğim. Yani nasıl yedim ben de bilmiyorum. Oraya tekrar bakarım. Arkadaşlar e, kötü bir maç olduysa kusuruma bakmayın. İlk videomuz yeni cihazımızla. Bıçak yediysek de kusurumuza bakmayın. Zaten yeni alışıyoruz. Yavaş yavaş alışıyoruz. Ee, arkadaşlar ufak bir alıştık zaten. Ee, bıçak yedik ama sıkıntı yok. O arkadaşa ben istek atacağım. Yanında var bir V S atacağım. Onu bir bitireceğim ben. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ben.